Borsa Çapkını kanalımdan herkese merhaba dostlar. Bugün Hektaş Ticaret'te güncelleme videomuzu çekeceğiz. Güncelleme videomuza geçmeden önce SPK yorum metnince burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tut tavsiyesi kesinlikle vermemekteyiz dostlar diyerekten Hektaş'a geçelim. Ayrıca da kanalıma abone olmayı ücretsiz bir şekilde bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız seviniriz. Ücretsiz eğitimlerimizden ve buradaki güncel analizlerimizden faydalanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız dostlar. İstediğiniz hisseleri de yorumlar kısmına yazarsanız bir hafta içerisinde sizlerin istediği bu hisseyi de burada yorumlamış oluruz dostlar. Evet, Hektaş'ta güncelleme videosu olduğu için uzun bir video düşünmüyorum. Burada güncel hareketlilikle ve beklentimizle alakalı burada sizden bahsedeceğiz. Şurada özellikle baktığımız zaman şuradaki Ichimoku'daki bu ortalama seviyelerde bir hareketlilik var. Bu hareketlilikle beraber burada bir şeylerin sinyali geliyor gibi bu noktadan bahsedeceğim sizlere dostlar. Hacimlerden bahsedeceğim vesaire. Şimdi burada destek noktasıyla karşılaşmıştık. Burada direnç noktasıyla 33,36-40 seviyelerinde direnç noktasıyla karşılaşmıştık. 22'den gelen fiyatla beraber. Ardından burada destek ve direnç noktası arasında 29,64 seviyesiyle 29,10 seviyesiyle 33,40 33,50'lere kadar burada kanal içerisinde hareketliliğini sürdürmüş Hektaş. Sonrasında burada bakın şuradaki çok önemli buradaki veri. Burada yüksek bir hacim var. Ortalamanın üzerinde bir hacim var. Ve bu hacimle beraber de burada kırılım gerçekleşmediği için artık bundan sonrasında satış geleceği öngörülür zaten, biliyorsunuz ki. Bunu artık öğrendiniz. Eğitim videolarımı izleyenler bunları artık öğrendi. Burada bu yüksek hacimle olan dışı hacimle de yükselmediyse o zaman burada artık görüş değişir. Bu fiyat yükselemiyor. Burada yatırımcı bunu yükseltemiyor denir ve ardından popülerliğini kaybedip burada satış baskısıyla karşı karşıya kalır. Çünkü fiyatın yukarıya gideceğine inanç kalmaz dostlar piyasada. Sonrasında zaten fiyat 35 seviyelerinden geldi 24.70 seviyelerine. Burada aldığı destekle tekrardan yükseliş ve 5 gündür de satışla karşı karşıyayız dostlar. Anlık olarak 25,02 seviyesiyle şu anda fiyatlamasını yapıyor. Günlükte eksi 1,%57 %65 ile düşüşünü sürdürüyor. Hacimsel anlamda da zaten şuradaki satışta buradan buraya kadar olan satışta ortalama hacimlerde zaten şu anda yüksek bir hacim görünmüyor. Fakat satıcılı bir şekilde hacim aynı şekilde devamlılığını sürdürüyor dostlar.
Baktığımız zaman burada destek noktasına yakın bir seviyede. Buradan hemen finansallarına da geçelim burada. Hacimden bahsettik zaten. Ayrıca beklediğimiz konudan da bahsedelim burada yakın bir şekilde. Evet dostlar, Ichimoku bulutunun zaten altında olduğu için şu anda hala negatiflik hakim. Nitekim 29 günlük ortalama da burada 9 günlük ortalamanın üzerinde olduğu için burada negatiflik hakim dostlar. Burada negatiflik hakim olduğu için elbette destek noktası olan 22,30 seviyesi burada hedef, ilk kısa dönemli hedef olarak kullanılabilir. Destek olarak alabileceği noktaya ilerlemesi öngörülebilir. Çünkü hala negatiflik burada hakim. Bu seviyelere şurada burada aldığı desteği tekrardan test edebilme durumu gözlemlenebilir dostlar. Aksi halde şurada bir farklı bir durum var. Nedir? Bakın buradaki 29 günlük ortalama ile 26 günlük ortalama ve 9 günlük ortalamada burada geniş bir seviyede. Dolayısıyla burada düşüş trendinin yüksek olduğunu gösterir. Ardından burada şu anda ucu daralmaya girmiş. Yani burada 29, 26 günlük ortalama burada 9 günlük ortalamaya doğru yaklaşıyor. Bu burada bir süre daha yatay hareket edip ardından 26 günlük ortalama aşağı doğru, 9 günlük ortalama da yukarı doğru kestiği zaman burada yükseliş öngörülebilir dostlar. Dolayısıyla burada yönü aşağı doğru ilerleyip bunun da yönü zaten yukarı doğru hafif ve aynı şekilde yukarı doğru hareketliliğini sürdürürse o zaman dediğim gibi burada yeni alıcılar ve hacmin artışıyla karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla burada da yükseliş hakim olabilir dostlar. Baktığımız zaman 25,08 seviyesiyken şu anda bizim ilk direnç noktamızda zaten 29,14 seviyesi. Buradan hareketle 29,14 seviyesi ne ilerleme durumu gözlemlenebilir dostlar. Ichimoku bulutunun da içerisine girerse zaten bu seviyeden sonra ardından buradan kırılım gerçekleşebilir dostlar. Ichimoku bulutunun üzerinde kalıp 9 günlük ortalamanın da üzerinde kalırsa, yani şu şekilde mesela 9 günlük ortalamanın altında kaldığı için burada hala satış hareketliliğini devam ettiriyordur. Şu anda da olduğu gibi. Bu 9 günlük ortalama tam tersi şekilde üstünde kalırsa o zaman trend güçlü bir şekilde yukarıya doğru gidiyor denebilir ve hedeflememizde ona göre 52 seviyelerine gerçekçi bir şekilde ilerleme sağlayabiliriz dostlar. O seviyeye, o hedeflere ulaşabilme durumumuz gerçekçi olabilir dostlar. Bundan bahsediyoruz. Dediğim gibi şu anda yükselmenin tam zamanı olabilecek seviyede birkaç yatay hareket daha burada gözlemlenebilir. Ardından 9 günlük ortalama yukarı doğru kırarsa o zaman Hektaş için beklenen artık o uzun dönemdir. Bakın şurada beklenen uzun dönemdir. Yaklaşık ne kadar süre? Yaklaşık Şu artık zirve noktası 17 Kasım 2022. 17 Kasım 2022'den beri o günlerde satın alan kişiler gerçekten ciddi zararlarda. Artık bu insanlar endekste yüksek burada rekorlar yaşanırken Hektaş'a yatırım yapmış kişiler şu anda kan ağlıyor diyebiliriz yani. Çünkü büyük zarardalar. Bu zararın da artık kapanması gerekiyor. Sabır taşları çatlamış durumda Hektaş'ta yatırımcıları. Burada bir yükseliş, artık bir umut bekleniyor. Dediğim gibi o da burada hareketle artık son testini yapabilir veya buradan dönmesi gerekebilir. Sonrasında da yükseliş tabii ki de beklemek zorunda Hektaş yatırımcısı. Artık bir umut gerekiyor Hektaş yatırımcısına. Dediğim gibi bu finansallarda, bu göstergelerde burada yükselme umudu olabilir. Baktığımız zaman trend zaten eksi 1,22, yani sıfırın altında olması şu anda trendin zaten zayıf olduğunun göstergesi. Nitekim zaten trend zayıf. Biraz daha bu dediğim gibi ortalamalarda düzelince burada trendle beraber yukarı yönlü hareketlilik olabilir dostlar. Bu da artık düzelebilir ama şu anda burada da negatiflik hakim. Evet, baktığımız zaman RSI'ye, RSI 38,40 seviyesinde. 38,40 seviyesi biliyorsunuz ki RSI'da bu da bir eğitim niteliğindedir. 30 ile 70 arasında alım ve satım stratejileri yapılıyor RSI'de. Buna göre de şu anda 38 seviyesinde olması, 30 seviyesine yakın olması değerlendirilebilecek bir pozisyon. Tabii ki de al sat tut tavsiyesi vermemekle birlikte bu stratejiden bahsediyoruz. RSI'da şöyle de bir şey var. 32 ve 68 arasında genelde standart sapması da olduğu için burada bu şekilde 32 seviyesine yakın olduğu için 38-40 seviyeleri burada değerlendirilebilecek bir pozisyonda dostlar. Fiyat kazanç oranı zaten yüksek. Biliyorsunuz bu zaten bayağı yüksek seviyelerde fiyat kazanç oranı. Hektaş'ta zaten yüksekti. Hala da yüksek dostlar. Hızlı orana baktığımız zaman finansallarında %2,01'lik bir artış var. Ne zamandan beri dostlar? Haziran'ın sonundan beri yükseliş var. Fakat bu fiyata yansıyamadı bir türlü. Fiyatta hala 25,10 seviyelerinde hareketliliğini sürdürüyor. Dediğim gibi gerekli olan yerler ve beklentilerimiz bu şekilde. Elbette burada bir sonraki dirençleri de sizlere hemen açıklayalım. Ardından videomuzu kapatalım. Evet, buradan dönmemesi durumda 22,28 seviyesi. Şurada hemen Ichimoku bulutunu kapatalım. Net rakamlar çıksın. 22,28 seviyesi bizim destek noktamız. Ardından 29,14 seviyesi bizim direnç noktamız. Bu direncin kırılması dahilinde 38 bizim buradaki direnç noktamız olacak. Ardından oranın da kırılımı dahilinde 36,50 seviyesi, ardından 40,24 seviyesi, 45,12 seviyesi ve hedef noktamız olan, buradaki hedef noktamız olan ve aynı zamanda da bizim beklentimiz olan artık Hektaş yatırımcısının uzun süredir beklediği yer olan 51,35 seviyesi bizim direnç noktamız olabilir. Ama dediğim gibi buna gidebilmesi için belli başlı göstergelerin yerine oturması gerekiyor. Bunun için de zaten söylediğim şeyleri zaten size anlatmıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca ücretsiz bir şekilde abone olduktan sonra orada yorumlar kısmında istediğiniz hisseyi yazabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hektaş yatırımcısına özellikle sabır diliyorum. Borsa sabredenlerin işidir ve sabır diliyorum hepinize dostlar. Bol kazançlar diliyorum.